Selamun aleyküm yeğenim.
Aleykümselam amcacım.
Yolculuk nere?
Ha, araba nereye gidiyorsa ben de oraya gidiyorum. Amca sarımsak mı yedin ya?
He, gelmeden önce işkembe içtim.
Yolculuktan önce yapılması gereken en önemli 3 şeyden birini yapmışsın. Tebrik ediyorum seni amcacım. Of. Anam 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 anam.
Canın çektiyse sana da ısmarlayayım yeğenim.
Yok sağ ol sağ ol sağ ol, ben almayayım, sağ olasın. Muavin Bey. Muavin Bey. Amcaya bir naneli sakız, şeker, bir karanfil gibi bir şey verebilir misiniz acaba ya? Ya böyle bir şey yok ama, böyle bir yolculuk şekli yok ya. Sarımsak resmen ete kemiğe büründü geldi, yanağıma öpücük kondurdu. Böyle bir koku olamaz ama ya. Ya benim suratımın yarısı uyuştu burada ya. Allah'ım bu benim sınavım herhalde ya. Amca koridora doğru konuş, duyuyorum ben seni.